Bismillahirrahmanirrahim. Dini bilgilerde tahiyyat, tahiyyat'a oturduk, namazı konuşuyoruz. Tahiyyata oturduğumuz zaman ellerimiz normal dizlerimizin üzerinde, çok açıkta değil, kapalı da değil, normal halde. Ama belki unutmuş olabilirim, secdede kapalı olacağını söylemiştim. Parmaklarımız secde halimizde kapalı olacak. Buna dikkat etmemiz gerekir. Şimdi tahiyyat duası, yani sure değil bu. Ayakta okunan sureler ekseriyetle ayaktayken okunuyor. Namazın özelliklerinden birisi dualar, zikirler. Bu nereden geldi? Miraç'ta. Şimdi biz Ettehiyyatı oturduk. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat diyoruz ya. Bunun kaynağı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığında Yüce Allah'ın huzuruna vardığı vakitte böyle başlamıştır. Ettehiyyatü, bütün saygılar, bütün dille yapılan efendim ne kadar hürmet ve saygı varsa Allah'ım sana sunuyorum saygılarımı, hürmetlerimi. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Buraya kadar. Ondan sonra Allahü Teala da Peygamber Efendimiz'e selam vermiştir. Biliyorsunuz ilk misafir geldiğinde misafir bir şey saygı ve selamını, daha sonra Rabbimiz selamını Peygamberimize Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh diyerek Peygamberimize Allahü Teala da selamını vermiştir. Daha sonra Peygamber Efendimiz tekrar söz alarak Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin, selam, esenlik ve mutluluk, dünya ahiret mutluluğu, Esselamu, selam aleyna, bizim üzerimize olsun ve ala ibadillahi, Allah'ın kulları üzerine olsun, es-salihine, iyi kullarının üzerine. Ne kadar gelmiş ve geçmiş Müslüman iyi kullar varsa hepsine selam olsun diye namaz bu kadar önemli bir ibadet kardeşim. Tanımadığımız Müslüman kardeşimize, aynı Allah'a inandığımız kardeşimize selam veriyoruz. Ölmüşüne de dirisine de o da bize veriyor. Müslümanlık çok büyük bir kazançtır. İşte bu da namazdaki dualarımız. Sen bana selam veriyorsun, ben sana veriyorum.
Böyle selam, esenlik ve mutluluk duasını, selamını, tazim ve efendim saygı, hürmetlerimizi birbirimize veriyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bunu okuduk. Ondan sonra bakacağız. Kıldığımız namaz 4 rekatlı ise, yani bu bizim son oturuşumuz ise, yok kıldığımız namaz 2 rekatlı ise, hani birinci rekatı anlattık önceki derslerde, ikinci rekatı da tamamladık. Şimdi ne okuyacağız? Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Salli barik okuyacağız. Onları da okuyalım kısaca. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet, ondan sonra Rabbena duamızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en çok yaptığı dualardan olan Rabbena, ey Rabbimiz, atina, bize ver, fit dünya haseneten, dünyada iyilik güzellik ver. Güzel bir yaşam, İslami hayatımızı yaşayalım. Ve fil ahireti haseneten, ahirette iyilik güzellik ver, cennetini cemalini ver. Ve kına ve bizi koru. Azaben nari, cehennem azabından koru. Rabbena gfirli, Allah'ım beni bağışla. Ve li valideyye, anne babamı bağışla. Ve lil müminine, müminleri de bağışla. Yevme yekumul hesab, hesap gününde, hesabın kurulacağı günde gibi bu duaları isterseniz tek Rabbena atina, ister Rabbena ufirli veya Rabbi cealni mukimes salati, bu dualar yapabiliriz. Bunları yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Selamda da tek başına kılıyorsak sağımızdaki, solumuzdaki, sağımızdaki meleklere, yazıcı meleklere, bizi koruyan meleklere ve Müslüman cinlere selam veriyoruz, niyet ediyoruz. Boş boş bir şey değil yani. Ha, laf olsun değil. Esselam bir aktif yeni bir şeydir. Solumuzda da yine Esselamu Aleyküm. Müslüman meleklere, Müslüman cinlere selam veriyoruz. Cemaat halinde kılıyorsak eğer imam bizim sağ tarafımızdaysa şöyle yapıyoruz. Esselamu Aleyküm. Namaz kıldıran imama, Ve o taraftaki Müslüman kardeşlerimize ve meleklere ve Müslüman cinlere selam veriyoruz. Solumuzda da imam bu tarafta kaldığı için insanlara ve Müslüman cinlere, meleklere selam veriyoruz. İmam bizim sol tarafımızda ise Müslüman kardeşlerimize soruyoruz. İmamı da sol tarafımıza verirken imamı da niyetimize katıyoruz. Bu şekilde selam duasını, o selamı esirgemiyoruz. Orada cimrilik yapmıyoruz. Onu gerçekten selam olarak veriyoruz. Allah seni mutlu etsin, dünya ahiret saadeti versin demektir. Selam çok önemli. Allah'ın ismi olan selamdır. O selamdan, esenlikten bize Rabbimizden gelecektir. Hepiniz Allah'a emanet olunuz inşallah.